Değerli kardeşimiz de bu şekilde mekan değiştirmişlerdir. Cümleden başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Nasıl bilirdiniz?
Allah rahmet eylesin.
Nasıl bilirdiniz?
Allah rahmet eylesin.
Ahirete müteallik haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Allah Teala sizden ve sizlerden ve ondan razı olsun.
Allah için
Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Ahirete müteallik haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Allah Teala sizlerden ve ondan razı olsun.
Allah için namaza, meyyit için duaya, er kişi niyetine, meyyit namazına uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Ruh için lillahil Fatiha ma'as salavat.
Adam hasta etmiyor.
Ya genç oldum. Ben babam elli dört yaşında.
Şey ne olabilir?
Abi alacak yok. Alacak.